Martin Luther King'in sözleri ve Türkçe anlamları. Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Herhangi bir yerdeki adaletsizlik, her yerdeki adalet için tehdittir. I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Bir hayalim var. Gün gelecek, dört küçük çocuğum derilerinin rengine göre değil, karakterlerine göre değerlendirildikleri bir ülkede yaşayacaklar. In the end, we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends. En sonunda düşmanlarımızın sözlerini değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız. The hottest place in hell is reserved for those who remain neutral in times of great moral conflict. Cehennemin en derin çukuru büyük ahlak çatışmalarında tarafsız kalanlara ayrılmıştır. If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl. But by all means keep moving. Uçamıyorsan koş, koşamıyorsan yürü, yürüyemiyorsan sürün. Ama ne yaparsan yap ilerlemeye devam et. They can kill the dreamers, but they can never kill the dream. Hayalperesti öldürebilirler ama hayali asla.